Türkiye'nin başkenti Ankara Sincan'dan sağda solda oturan bazı piknik mangal yapan ayı oğlu ayı karaktersiz şerefsizlere sesleniyorum. Burası çok iyi izleyin. At Deresi. At Deresi deyince bilmeyen yoktur. Allah sizin bin türlü belanızı versin. Şerefi, namusu, haysiyeti olmayan Allahsızlar, Kur'ansızlar, kitapsızlar, şerefsizler. Orman nasıl yanıyor dediğiniz zaman sizin gibi namusu, şerefi eksik olanlar, insanlar yüzünden yanıyor. Arkadaşlar, vatanını seven, ülkesini seven, yeşilli doğayı, tabiatı seven varsa bu videoyu paylaşsın. Bak şerefsiz namussuzlara bak. Bunlarda şeref mi var lan? Bunlarda namus mu var? Bunlarda haysiyet mi var ya? Karıcığım bir hafta sonu bir yere mangala gidek, yeşillik. Neresi var? At Deresi'nin etrafı. Al. Bak şerefi bu bozuk namussuzlar. Şunlara bir bakın. Şu haysiyetsizliğini bir görün. Allah size orman vermiş, yeşillik vermiş, çevre vermiş. Bu soda şişesi kıçınıza girsin. Şerefsiz, karaktersiz, adi köpekler. Şuraya bak, Allah bin belanızı versin sizin. Allah bin belanızı versin. Allah bin belanızı versin. Karaktersiz köpekler. Bura tel örgüyle çevrilmiş. Bak şurası. Bak şuraya bak. Allah size iyi bereket veriyor. Şu şişeler girsin, üstünde oturun, çıkmasın. Anladınız mı? Allah sizi kahretmesin. Ha? Al Ayaş yolu. Sağ taraf At Deresi'ne giriş olan yer. Şu pisliğe bak. Şu şişelere bak. Allah bin belanızı versin bir sizin ya. Ha? Çoluğuyla çocuğuyla gelecek. Yiyecek, içecek, mangalını pisliğine atacak. Şuraya bak. Yazıklar olsun lan size. Siz insan mısınız lan? Sizde ne şeref, ne haysiyet, ne karakter, ne namus, hiçbir bok yok lan sizde. Şerefi beş para etmez adiler. Zoruna mı gitti? Benim de zoruna gidiyor. Bu şişe rakısını buraya atmam benim zoruma gidiyor. Adi köpek. Bak Ayaş yolundan geldim. Yazıklar olsun lan size. Bak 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 ne yazıyor? Bak, dikkat yangın tehlikesi. Allah bin belanızı versin lan size. Sizde şeref, haysiyet yok. Bir de bu namussuzlar var ya, televizyona çıkarlar. Her şey vatan için, ülkem için, Türküz, doğruyuz. Allah'ına kurban, savaş olsun önde gideniz, ülkem için, vatanım için, bayrağım için. Siktir lan pezevenk, sen bir tane ağaçlığı, yeşilliği koruyamayacak kadar namussuz şerefsizsin. Sen kim? Vatan, millet, toprak için savaşmak kim? Köpek. Ülkesini, vatanını seven arabadaki içtiği sodasını, şişesini, mangalını.